Telling me not to lay it down, and I feel the spirit guiding,
Harbiden adam var. Bug'a girmek istemiyorum, dur.
telling me not to give up. Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Ya.
The shadow rises out.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kanalımda bilgi yapacağım ve hassasiyet kontrolümü paylaşacağım. Bu arada bayağı ekip var. Hızlı bir şekilde şurayı alırım. Buradan oynarız diye düşünüyorum. Aynen aldım. Şunu bir sal. Bir baygın. Solum da var. Ne yaparız? Bir dakika. Hızlı bir şekilde şuradan oynayacağım. Şunları bir basayım arkadaşlar. Bir dakika. Etrafım çok kalabalık çünkü. Hata yaparsam ölme riskim var.
I need a weapon.
MG vermen yok mu? Bence bir MG verdin. Tamam. Tamam, bu da baygın. Oynadım. Bu da baygın. Bir dakika. Ne oluyordu lan? He? Diğerleri nerede? Tamam, iyiyiz arkadaşlar. 5 kill aldım. Bir dakika, şimdi şunları basayım. Basamıyorum Allah'ım. En üstte adam var. Hayır. Altında kill var. Tamam. <laughs> Aa, ne kadar tatlı sesi vardı. Ay. Vallahi özür dilerim onu vurduğum için ya.
Yalnız çok tatlı sesi vardı bu arada arkadaşlar ya. Harbiden. Neyse eline koluna sağlık. Umarım bir daha denk geliriz. İsmini tam göremedim ama. Umarım bir daha vurmam. Oyun sonuna kalırlarsa çok tatlı olur ya benim için. Ah be. Bu arada üstünde bir adam daha var. Şu an +1 var. Yo. Ananı avradını. Orayı görmediniz arkadaşlar bu arada. Hani şeyi söyleyeyim. Hassasiyet ve kontrolü videonun başına koymadım. Çünkü hani genelde insanlar alıp hemen çıkıyorlar. Videonun hakkını alması için de böyle bir şey yapayım dedim. İzleyip hani görürseniz çok sevinirim. Adam önümde. Aynen kardeşim. Güzel. Burayı da hızlı bir şekilde temizledim. 9 kilim var. Gayet iyiyiz. Şurayı bir satmam lazım. Tamam. 9 kill gayet iyiyiz bu arada. Hızlıdan bir markete uğrarız. Bölgedeki oyuncu 2 oldu. Bu arada maskarayla bayağıdır oynamıyordum. Böyle bir çok garip garip hissediyorum ya. Hassasiyetim bir tık yok 3x'te. Açalım burayı hızlı bir şekilde. Ne vereceksin? 4x alırım. 4x best bu arada. Tamamdır arkadaşlar, 10 kilim var. Ben buradan hızlı bir şekilde çıkayım. Full rush bir şekilde adam arayayım. Adam olduğu zaman tekrardan geliyorum. Bu arada arkadaşlar diğer atlama yerine geldim. Hani atlama derken diğer etkinlik alanına geldim. Burası belki doldur değil ki. Aynen. Allah'ım joystick yapamadım. 2 vurdum son adama düştüm. Umarım buranın üstünden geçiyordur ya. Allah'ım lütfen. Ya çok kötü, çok zor bu arada ya. Neyse arkadaşlar tekrar öldüğüm yere atlayayım. Oradan oynayalım. Ya çok kötü kaldım bu arada ya. Harbiden çok kötü kaldım. Bu arada arkadaşlar atlama yerine atlayacaktım. Bir karar değiştirdim. Çünkü hani military'deki fişek atıldı ve burayı almam gerekiyor. Buradan oynarız diye düşünüyorum. Zaten alanın ortası. Hızlı bir şekilde buraya atlayıp buradan oynayacağım. İniyorum. Adamı gördüm bu arada. Şöyle yapsam. Ah lan. Harbiden ah lan.
Adamlara bak. Adamın karşı pusuyormuş. M4'ü alırım. M4 yol bu arada. Nasıl? Nasıl düşmedi ya? Harbiden adam ölümsüz. Hızlı bir şekilde şu Scar'ı alayım da. Bu maç cidden oynamam lazım oraya. Yani bu maç o maç. AKM verdi, güzel. Bunu bir daha dönüştürürsem MG falan verirse odama girerim. M4 verdi. MG vereceğine inanıyorum ya. Herkeste MG var bu arada ya. Onu da fark ettim. Tam verdi. Kaskımı yeleğimi alayım buradan. Tamam, oynayacağım oraya. Oradaki adam bir bu arada. Oynayalım. Ya da bir şunu aktifleştiririm. Hani bomba falan bulursam bomba atarım en azından.
I'm scanning for supplies.
Şu an buna çok ihtiyacım var. Dışarıda. Biraz hasar vurdu. Tam vurdum bunu.
Kullandığını
Küfür ediyor galiba bize. Harbiden küfür ediyordu. Kardeşim eline sağlık da küfür etmek ne ya? Bu kadar aciz olmayın. Eline sağlık da geç yani. Tamam şimdi. Loot alayım hızlı bir şekilde. 8x falan. Ay iyi. O ne? Yok ya. MG oynayacağım. Groza almayacağım. Şunları sal. 6x'im de var. Güzel. 13 kilo oldu bu. 12 kilo oldu bu arada. Ben bir tek göremiyorum vurduğum adamların sayısını ya. Acaba ben kafayı mı yedim? Ne oldu? Ne oluyor bana? Bak geldi. Allah'ım çık şuradan hadi. Adam bayağı gitti ya. Durmadı bu arada. Ben durmadı diye gördüm. Gidelim bakalım. Nova'ya doğru geçti. Nova'ya doğru kovalıyorum diyecektim.
Alo?
Luzy, Luzy.
Efendim?
Kanka ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Sabahtır seni bekliyoruz ha vallahi billahi.
Ha, elinize kolunuza sağlık ya. Üç müsünüz?
Abi.
Efendim?
Abi.
Efendim gülüm. Arabam geliyor. Benim
Tamam.
Abi ne
sesim geliyor mu?
Güzel abi.
haber?
Efendim efendim.
Abi ekran görüntüsü alabilir miyiz?
Al al, ben bu videoyu YouTube'a açacağım bu arada.
Abi kayıttayım.
Ha, ben de kayıttayım gülüm.
Tamam abi.
Ekleme şansın var mı?
Ben sizi vurayım istiyorsanız.
Ekleme şansın var mı?
Ben sizi vurayım, ekleyeyim. Olur mu?
Maç sonuna.
Tamam o zaman vur vur vur.
Tamam vuruyorum. Elinize kolunuza sağlık.
Gel gel dur dur. Luzy sen gel, binsene. Luzy gel gel adamı vur gel gel. Luzy binsene bir.
Tamam geliyorum.
Bin.
Dur tut beni, tut beni.
Bunu da vursana bunu da vur. Vur bunu. Bunu da vur.
Tamam vurayım.
Vur bunu.
Tut beni tut. Hayır ben tut ya.
Vurdum.
Gel Luzy gel.
<laughs> Ellerine sağlık arkadaşların.
Lan buradan nasıl gireceğiz?
Girmez ki buraya.
Gelsene bir. Gel gel. Gel gel.
Geliyorum. Ne enteresan bir maça düştük. Adam arkadaşına götürüyor beni. Ellerine kollarına sağlık bunların. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Yukarı çık. Bak Luzy. Bak şurada şurada.
Nerede?
Duvarların içinde.
Borunun içinde mi?
Bomba atsana bomba. Evet evet.
Hangi boruda? İlk baştaki boru mu?
Burada
Bir daha sık. Ha, onda mı?
burada. E, birincide.
Oraya bomba gitmez ki. Ne yapıyor orada? Niye gelmiyor ki buraya?
<laughs> O çıkmış çıkmış.
Gel gel içeri gel. O nasıl oraya girdi ya? O nasıl girdi oraya?
O direkt uçaktan inerek girdi orada.
He. Gel ben seni vurayım da ban yemeyelim. Olur mu? Eline sağlık.
Vur.
Bana istek atın, kabul edeyim.
Tamam adamsın.
Ey sen de adamsın. Teşekkür ederim.
YouTube'da
Aynen YouTube açacağım videoyu. Elinize sağlık. Bir şekilde çıkıyorum çünkü killer bayağı düştü. 20 kişi var bu arada benden hariç. Hızlı bir şekilde vuracağıma inanıyorum. Bu maç inşallah bir win gelecek. Hani bu çocukların da ellerine kollarına sağlık. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hani bir güzel yorum yapıp bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. 4.20 bir dakika dur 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 şaşırdım. O ne? Bir dakika arkadaşlar. Bu arada 4200 takipçi olmuşuz. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaki Uzi ile sıktı bu arada. Bir de önüm vardı. Nasıl yapacağız şimdi? Arabam açıktı. Nereden atıyordu ki o ya?
Bu bizim çocuktu galiba. Eline sağlık bunun. Öndekine ne oldu acaba ya? Ya cidden bu kadar da kötü oyun oynanmaz ya. Harbiden bu kadar kötü oyun oynanmaz kardeşim. Bu nasıl pusmak ya? Ya neyse, ellerine kollarına sağlık. Öpücük atıyor da keşke vurmasaydın. Ne bileyim, konuşsaydık. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar bu videoyu izlediniz. Hızlı bir şekilde ikinci maça doğru geçelim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ikinci videonun herkese selamlar. Hızlı bir şekilde güzel atlayışımızı yapıyoruz ve yaptım. Aynen. Verdin o sigara bana. Çok iyisin. Harbiden çok iyisin oyun bak. Böyle şeyler yapıyorsun hani gönlümü alın, helalsin. O ne? AKM. Alırım. Arkam gelmediği sürece şu an bir sorun yok. İyi kardeşim birbirimize. Ben MG yapmam lazım. Kaskım elim yok, tek yerim. Bu yüzden bana MG. Önüm oynadı. Hiçbir şeyim yok bir tık. Sen böyle. Bunu aldım arkadaşlar. Bir dakika. Aa! Ne oldu öyle ya? Harbiden ne olduğunu anlamadım. Adam beni vursaydı var ya. Yani bug'ına tükürürdüm oyunun. Öyle diyeyim. O kadar. O nasıl bir şey ya? Tamam, orada bir adam var. O adam gelir yani. Onunla karşılaşacağız şimdi, bir dakika. Önümdeydi zaten. Solda botlar var. Sağda botlar var pardon. Arkamdan adam oynuyor. Tam bot bu. Önüm hala dolu. Şunu bir diyeyim. Çekeyim onu zaten. Tamam, şu an bir tık iyiyiz. En sağdan oynarım buraya. Yani buraya oynamak bir tık aptallık gibi olur. O yüzden bir tık daha geriye. Çünkü adamların geldiğini bilmiyorum. Önümden araba geçti. Tamam iyi kardeşim, kaç senle. Sana da avans verdim. Bana bir M4 verir misin oyun? Ne oluyor böyle ya? Araba her şey geçiyor yanımdan. Bu uçak geçmedi kaldı. Şu geçeyim şunu.
Tamam. Onlar orada. Ne yaparız? Nasıl oynarız bunlara karşı? Bana doğru gelirlerse vururum. Gelirim bana doğru. Tamam. Tamam. Oha! Vallahi bayılttım. Vallahi bayılttım bu arada. Oy! Ne bomba attım öyle ya? Bölgede oyuncu gidiyor. Orada, burada. Aynen. Tamam, bunu da vurdum. Güzel, güzel, güzel. Sorun yok. Şimdi şunu sal. Tamam. Bölgedeki oyuncu gidiyor. Çık buradan. Buradan burayı bırakırız bence. Aynen. Tamamdır arkadaşlar. Şu an iyiyiz. Hızlı bir şekilde bölgeden çıkalım. Zaten bir adam var. O da büyük ihtimalle solda bir yerde pusuyor. Gayet iyi temizledik. 5 kill. Yani fazla adamla karşılaşmadım. Karşılaşsaydım vururdum. Neyse sorun yok. Gel şu markete hızlı bir şekilde eklentilerimi falan alayım. Tamam arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde eklentilerimi falan aldım. Şöyle basayım boost'umu falan. Hemen çıkacağım buradan. Hızlı bir şekilde çıkacağım. Arkaya tekrar gideceğim. Orada tekrardan adam olacağını düşünüyorum. Yani adam vardır yani. O bir adam orada pusacak hali yok. Bence çıkmıştır yani. Bot falan vurmaya inmiştir. Hızlı bir şekilde sağa doğru oynayacağım. Burada vardır ya vallahi. Ben olduğunu düşünüyorum yani. Ortayı da mı açmamış? O zaman yani vallahi iyi pusuyor bu adam. Aha burada. Karşım eline sağlık. Bir tek zıplıyordu ama eline sağlık. Tamam. Burayı da temizledik arkadaşlar. Bot sıkıyor. Botu alacağım. Birlikte. Tamam.
Abi Luzy abi. Abi senin ananı. Oğlum ben sana dedim.
Arkadaşlar niye küfür ettiğini harbiden anlamadım. Hani adamı vurduk bize küfürler etti ya vallahi, bir de bizi tanıyor yani. Karakter meselesi, neyse sorun değil. Gayet iyiyiz. Tamam şunu basayım.
Abim verdi. Yok MG. Oy çift MG oynamamız yok mu? Yok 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 yok. Tamam sorun değil. Hızlı bir şekilde alacağım dinozorumu. Zaten 7 kilim de var. Gayet iyiyiz. 44 kişi var. Bizi çıkarırsa 43. Tamam full rush bir şekilde devam. Arkadaşlar Toki'ye geldim. O ne öyle lan? Aha. Oo fightlar bu arada. Çok güzel çok güzel. Tamam iyi. Bana sıkmayın. Hayır hayır hayır. Bana sıkmayın. Dur sakin ol. Tamam geçeceğim Tokyo'ya. Tokyo'dan oynarız. Harbiden oynadık şimdi Tokyo'dan. Selam ben geldim. Acaba kaç bunlar ya? Bunlar Trix'e kapattı buraya da. Bunların kaç olduğunu hani bence dörtlerdir. Oy. Nasıl? Nasıl ya? Tamam. Tamam sorun yok arkadaşlar. Sorun değil. Şu kitimizi hızlı bir şekilde basalım. Oyna kardeşim buraya. Yani geleceksin buraya yani ben ona eminim. Gel. Öldür kendini. Tamam gel. Aynen. Aynen kardeşim gel seni ben bir çekeyim. Tamamdır. İyiyiz. Bu adam bir tık geri çıkmış. Göstersene bir daha. Çok güzel gösterdin. Tamam. Bunu da basayım. Oynadınız mı bana? Yok bana oynamayacaksınız galiba. Bu önümdeki adam pusuyor şu an ya. O zaman biz oynayalım. Davetimize icabet... Ananı avradını konuşamadım. İcabet etmediği için biz onun davetini icabet edelim. Geldim.
Tamamdır, iyiyiz. İyi aldık. Tamam, kilim 9 oldu şu an. Şu an bir sorun yok. Neredesiniz? Burada birisinin olduğunu da düşünüyorum ama hani adam göstermiyor. O yüzden Toki'den çıkıyorum arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle bir odada pusuyor. Hani DBS'li falan da vardır. Pusucu hani boşuna ölmeyelim, çıkalım. Aha, burası dolu bu arada. Bug'dan gördüm adamları. Harbiden adam var. Bug'a girmek istemiyorum, dur. Tamam. Tam kite basayım. Tam bastım. Tam bastım, geldim. Tamam. İyiyim. Killerim gitti mi benim burada? Harbiden killerim gitti mi? Tamam. Tamam, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Bas şunu. Ben ne yaptım burada bu arada? Harbiden aşırı iyi oynadım. Yani vallahi çok iyi oynadım. Bas şunu. 12 kilim oldu arkadaşlar. Ay, bir kilim çalındı galiba. Aa, yok yok, çalınmamış, çalınmamış, gel buraya. Tamam. Aa, buggy. Geliyorum. Geliyorum kardeşim, geliyorum. Sakin ol. Aa. Durdu. Orada durdu bence. Yani o açtı durdu. Oy. Ben ne yapıyorum bu ya? Bombacı mülayim falan mıyım? Gel buraya.
Bak vurma kardeş.
Vurma mı? Arkadaşlar bu uçaktakiler de bir vuruyorlar sonra vurma diyorlar ya. Ben anlamadım ki ne olduğunu. Adam indi. Vallahi adam indi açığa.
Akar Luzy.
Kırıldı mi? Eline sağlık. Sesim açık değil ama. Eline sağlık. Hızlı bir şekilde çıkmam lazım. 15 kilo oldu. Ne?
Aynen. Harbiden eline sağlık. Yani inandı bunu atacağına. Ben bir tık fantazi denedim aslında sonunda da. Güzeldi. Eline sağlık. Aha sağda. Önümde buggy gidiyor. Vallahi buggy gidiyor. Umarım arkadaşlarını çağırmıyordur ya. Bir dakika. Onu aldım. Onu da aldım. Ne? Nasıl alamadım? Bir daha bana bulaşmayın he. Vallahi bana bir daha bulaşmayın. Yani bulaşırsanız kötünüz... Yani ananı avradını konuşamadım. Bana bulaşırsanız sonunuz böyle olur kardeşim ya. Bak yatalak olursunuz, ben killerinizi çekerim ha. Ayık olun. Şimdi onlara sıkanlar vardı. Tamam, bunu da aldım. Tamamdır. Bunlara galiba 1 ve 4 attım. Yani eğer yanlış yapmadıysam 1 ve 4 attık. Güzel. Elimize sağlık. 19 kill oldu bu arada. Kalan sayısı 7. MG'm varken de kimse bana oynayamaz yani. Ayık olun. Onu öyle sislenmiş orası. Gördü beni. Beni gördü. Yat aşağıya. Ölmedim. Tam vurmadıysa sorun yok. Vurmadı değil de vuramadı diyelim biz. Tamam, hızlı bir şekilde geç buraya doğru. Aynen kardeşim. Aç kapıyı, Aras Kargo. Nerede oynarız şimdi buraya? Oy! Ne yaptım? Vallahi sıçı bay. Vallahi sıçık. Anana lan. Aa, konuşamıyorum. 21 kilo oldu. Arkam.
Ananı avradını. Öne al. Aa! Sonuç ve çok ayrı geziyorlarmış. Ya harbiden arkadaşlar videoyu izlediniz. Hani bence çok iyi oynadık. Kilim kaçmış benim? Ya sonuç ikisi pusuyormuş ya. Öndeki iki alırdım da arkadakini göremedim bir tık. Arkadaşlar 21 kill almışız. Hasarımız 3362, yani 33 kill'lik hasar vermişiz. Videoyu izlediyseniz beğeni atıp hani güzel yorumlar da atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.